Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz arkadaşlarınızla ilgili olacak. O arkadaşınıza sırtınızı dönmekle doğru mu yaptınız? Burada biraz böyle şunu merak eden bir izleyicim sormuş aslında. Hani dedikodunuzu yapıyor mu? Arkanızdan iş çeviriyor mu? Ve siz bu gibi bir durumda ne yapmalısınız? Buna bakıyor olacağız. Cevaplar arıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede selenit, ikinci destede de böyle bir pembe aura, melek aura kuars. İkisi arasında odaklanıp seçin. Arkadaşınızı silmekle, hayatınızdan çıkarmakla ya da sırtınızı dönmekle doğru mu yaptınız? Sizin arkanızdan konuşuyor mu? Dedikodu yapıyor mu? Sizin arkanızdan iş çeviriyor mu? Ne yapmalısınız? Ben hemen selenit çubuğu seçenlerle başlayacağım. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu durdurabilirsiniz. Hoş geldiniz selenit çubuğu seçenler. Şimdi Tılsım Kralı ters, Tılsım ikilisi ters, Değnek Kralı ters ve Değnek Şövalyesi şimdi. Siz doğru yaptınız. Çünkü bu kişi ikili oynuyor. Hatta iki tane insana net sizin hakkınızda bilgi taşıyor. Bunlardan bir tanesi Boğa, Başak, Oğlak, bir tanesi Koç, Aslan, Yay enerjisi taşıyor olabilir. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu kişi sizin hakkınızda net konuşmalar yapıyor ama kötü konuşmalar yapıyor. Ve iki kişi var, size oyun çevirmek isteyen kişiler var. Bunlar da size dostmuş gibi görünen kişiler. Ve maalesef ki siz aslında bu arkadaşınızı silmekle doğru yaptınız. Ya da artık görüşmemekle doğru yapıyorsunuz. Çünkü bu kişi çok dar bakış açılı bir insan. Hatta böyle belli bir yerlere üye olabilir ya da belli bir grup, arkadaş grubun içerisinde olabilir. Ve bu insanlar size dostça bakmıyorlar diyebilirim. Diğer kişiler. O yüzden bu kişi zaten sizin arkadaşınız olan kişi tutarsız bir insan, fikirlerinden kolayca vazgeçebilen, dengesiz bir insan ve rüşvet alabilen bir insan. Yani para karşılığı, maddi bazı çıkarlar karşılığı bu tip şeyleri yapabiliyor olabilir. Size iş de çevirebilir, arkanızdan dedikodu da yapabilir. O yüzden iyi değerlendirmek lazım. Kaypak bir arkadaşınız varmış. Belki de fark ettiğiniz şey bu oldu sizin. Ve kaba bir arkadaşınız varmış.
O yüzden şu anda da dikkat etmeniz lazım. Çünkü düşman olursanız bu kişiye, yani sizin bu kişiyi saman altından su yürütür gibi idare etmeniz gerekiyor. Eğer çok fazla bu kişiye düşmanlık yapmaya başlarsanız o da size çok karşı konulmaz bir düşman haline gelecek. Tamam, hayatınızdan çıkardınız ama bu kişiye düşmanca da yaklaşmamalısınız. Belli bir mesafede tutmanız gerekiyor. Şimdi burada bu insanın ekonomik sorunları var. Kıskançlıkları var. Hayattan bir türlü zevk alamaması, tad alamaması var. Uğraşacak insan arıyor olabilir şu anda. Siz de hayatınızdan yeni yakın dönemde çıkardıysanız canı çok sıkılıyor olabilir. Bu kişiye dikkat etmeniz lazım. Bu kişi iki kişiyle birlik olup size karşı iş çevirmeye de kalkabilir. Yakın zamanda özellikle bir taşınmanız, seyahatiniz ya da onların bulunduğu bölgeye bir gidiş gelişiniz varsa o dönemlere dikkat edin. O dönemlerde kendinizi iyi koruyun, kollayın. Çünkü o gittiğiniz yerde sizi bir punduna getirip bir şekilde dostmuş gibi görünerek sizi bir yerlere çağırma ya da sizin üstünüzden dolaplar çevirme durumları gerçekleşebilir bu insanların. Mümkün olduğunca gelirim gibi idare edip bu insanları hani aa son dakika işim çıktı, aa şöyle oldu falan deyip hani oyalayıp bir şekilde güzellikle başınızdan atmanız <laughs> gerekiyor. Burada kesinlikle karşı tarafı hani kaba, bencil davranmak, düşmanca yaklaşmak iyi bir karşılık vermeyecektir. Onu da söyleyeyim. Ve karşı taraf özellikle de hani sizin arkadaşınız olmayan ama düşman olan kişiler ve sizin arkadaşınızın görüştüğü, size karşı birlik kurduğu kişiler çok önemli insanlar olabilirler. Burada belki sizden yaşça büyükler ya da belki bazı hani önemli görevleri var bu insanların, size zarar verebilirler. O yüzden iyi düşünmeden sağlıksız kararlar almayın. Bir anda duygusal yıkıma öfkeyle hani karşılık vermeyin. Bir anda bu insanlara düşmanca yaklaşmayın. Mümkün olduğunca iyilikle başınızdan atın, savuşturun yani. Çünkü burada çok böyle bencil insanlarla karşı karşıyasınız ve bu arkadaşınız olan kişi de onlara katılmak için hevesli görünüyor şu anda. Çünkü bazı maddi çıkarları olabilir ya da onun için bazı kazançlı gördüğü durumlar olabilir. Ama hayatınızdan çıkarmakla doğru karar almışsınız. Bakın bu arkadaşınız sizin üzerinizdeki gücünü kötüye kullanmış. Sizin vicdanınızı kullanmış olabilir. Sizin kaynaklarınızı kullanmış olabilir. Dikkat edin. Maddi manevi sizi kullanmış olabilir. Ve siz daha çok kendinize dönün, kendi içinize yönelin. Çünkü burada alacağınız bir mesaj olacak, hem de resmi bir kimseden, otoriteden diyor. Şimdi burada belki bazılarınız hakaret ederseniz davalık olacaksınız <laughs> mesela.
Ya da diyelim bir şey olacak, sizi polise şikayet edecek ya da sizin bir açığınızı biliyor, gidip bunu resmi makamlara, kuruluşlara, hani elinde tehdit unsuru oluşturacak ve sizi endişelendirebilir bu insan. O yüzden bu insanı hayatınızdan çıkardıysanız ve sizinle ilgili endişe verici materyaller varsa elinde dikkatli olun. Evet, burada diyor ki haklı olma çabasından vazgeç. Bakın sizin yapmanız gereken Meryem Ana kartı bu. Diyor ki hani Meryem Ana olsa sanki hani yerinizde bunu yapardı. İlla ben haklıyım diye saldırgan bir tutum sergilemek yerine barışı seçmek. Bu barışı seçmek kalkın da bu kişiyle barışın tekrar dost olun anlamına gelmiyor. Fakat aranızın şifalanabilir bir durum olduğunu görmek ve hani böyle düşman gibi yaklaşmamak ya da birbirinize düşmanca davranmamak, affetmek. İşte kızgınlık ve öfke. Bakın burada diyor ki öfkeni daha güvenli biçimlerde yansıt. Bu insanların üstüne hani öfke kusarsan sana öfke olarak dönecektir. O yüzden sen bu öfkeni al, pozitif bir yaratıcı güç olarak kullan. Ve bu öfkenizi mesela diyelim işte sanatla dönüştürebilirsiniz, sporla dönüştürebilirsiniz, yapmayı sevdiğiniz bir şeylerle uğraşabilirsiniz. Daha yaratıcı alanlara kanalize olun. Bu öfkenizi ya da duygusal birikiminizi oraya aktarın. Bu insanlara değil kesinlikle. Özgürleş dedi. Bakın bu arkadaştan özgürleşin. Dışarı çıkın. Bakın çok değerli mesajlar veriyor. Ve bu süreçte baş melek Rafael sizin yanınızda olacak. Şimdi bu baş melek Rafael şifacı melektir de aynı zamanda. Bir bakalım bir saniye. Evet, burada şifalandıran ve umut veren ışığını paylaşarak bu size aslında doğru yolu göstermiş. Yani bu arkadaşı hayatınızdan uzaklaştırmak sizin için doğru yol, hem de belki de bu arkadaş gittikten sonra daha şifalanacaksınız ya da varsa problemleriniz çözülmeye başlayacak. Mutlu yolculuk enerjisi diyor. Belki de bu arkadaş uzun zamandır önünüzü kesiyordu. Sizin bir yolunuz vardı ya da bir yapmanız gereken, karar almanız gereken önemli bir konu vardı. Önünüzü kesiyordu belki. Ve Rafael size bu kapıyı açacak dedi. Aynı zamanda kırık kalp onarılabilir diyor. Yani şöyle bir durum var. Eğer ki kalbiniz kırıldıysa bu arkadaş tarafından bunun da şifalanacağı konusu gündemde. İşte burada diyor ki saklan mümkün olduğunca. <laughs> Yani size davranmanız gereken tutum şu. Sen çok safsın, yabancılara karşı hiç dikkat etmiyorsun, çok çabuk ikna ediliyorsun ve yabancılar seni parmağında oynatabiliyorlar. Arkadaşınız sanki bunu fark etmiş ve siz kaba davranmaktan korkuyorsunuz insanlara. Bu sefer diyor hani bu şekilde kazanamayacağını bilmeli. Yani zorbalıkla ya da kötü davranarak ya da işte sana kötü sözler söyleyerek seni aşağı çekerek kazanamayacağını bilmeli.
Bu kişi özellikle de kendi özgüveniyle de ilgili, kendi görünüşüyle de ilgili sıkıntılar yaşayan ve sizi kıskanan bir insanmış. Bu sefer değişikliklerden korkmayın. Bu insanı bir kenara bırakın, farklı bir yol yürüyün. Eğer sizi ararsa, görüşmek isterse de saklanın. Ama düşmanca davranmayın. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geçelim. Şimdi geldik. Selenit çubuğumuzu kaldırdık. Pembe kuvars destesini seçenler, arkadaşınızı hayatınızdan çıkarmakla doğru mu yaptınız? Kupa sekizlisi, kader çarkı, kılıç ikilisi. Boş bu. Bir saniye. Buradan tekrar bir kart çekiyoruz. Kupa beşlisi şimdi. Maalesef ki siz çok da doğru yapmamışsınız. Hatta burada giden taraf bence siz olmuşsunuz ve duygusal anlamda hani karşı taraf çok üzülmüş. Ayrıca siz de çok kararsızsınız ve kendinizi sorguladığınız bir süreçtesiniz gibi görünüyor. Çünkü siz ikiniz arasındaki mevzu aslında çözülebilirmiş ve sizin daha henüz bitmemiş arkadaşlığınız, gidecek bir yolunuz var. Aklınızdaki kişi, yani burada niyet ettiğiniz arkadaş sizin dedikodunuzu yapmıyor. Hatta sizinle ilgili 3 maymunu oynuyor diyebilirim. Bu kılıç ikilisi kartını biliyorsunuz. Gözleri kulakları bağlı bir kadındır, elinde kılıçlar tutar. Ama sizinle ilgili onun da pişmanlıkları var. Yani bazı şeyleri keşke söylemeseydim, görmeseydim, <laughs> duymasaydım falan diyor sizin arkanızdan. Ama ben burada şunu görüyorum. Siz bu insanla çok yakın zamanda barışabilirsiniz. Çünkü daha henüz arkadaşlığınız bitmemiş. Ve siz de hata yapmış olmaktan dolayı pişmanlık duyuyorsunuz. Yani bu açılımı dinlemenizin sebebi bence burada siz emin değilsiniz. <laughs> Yani doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız? Daha tam emin olamıyorsunuz. Şimdi burada ikiniz arasında çok büyük bir duygusal paylaşımdan bahsetti. Hatta ikiniz birbirinizin çok sırdaşı olmuş olabilirsiniz. Çok şey paylaşmış olabilirsiniz. Çok yakın görmüş olabilirsiniz onu kendinize. Fakat bu gidiş sizin için de kolay olmamış, üzücü olmuş. Hatta burada yoğun bir balık, akrep, yengeç enerjisi veriyor. Ve siz şu anda çok hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Sizin için aslında ruhsal anlamda zorlu bir süreçte belki de bu insanın üstüne fazla gitmişsiniz ya da onun bir ayrılığında.
Yani onun belki bir ilişkisine tasvip etmiyordunuz ya da belki o sizin bir ilişkinizi tasvip etmiyordu. Ya da işte yalnız kaldığınız bir dönemde acısını birbirinizden çıkardınız. Böyle bir durum söz konusu. Bu insanla bağı bir süreliğine kesebilirsiniz. Birkaç gün, birkaç hafta, birkaç ay. Ama ondan sonrasında bu insanla ilgili hem bu insan hem siz hata yaptığınızı fark edeceksiniz. Çünkü burada daha henüz her şey bitmemiş. Sadece arkadaşlığınızda böyle bir umutsuz hissetme, yorgun bir enerji hakim. Hani biz bu arkadaşlığı daha fazla sürdüremeyiz. Bizden bir şey olmuyor, ilerleyemiyoruz gibi düşünüyorsunuz. Ya da arkadaşınızın hain olduğunu düşünüyorsunuz. Ama bu noktada yanılıyor da olabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. İkiniz arasında aslında güzel bir denge var. Güzel bir uyum var. Tüm çekişmelere rağmen bir huzurlu bir arkadaşlık var. Bunu fark edip ilerleyen günlerde pişman olacaksınız. Onun atacağı bir adımla da barışabilirsiniz. Bu kişi dedikodunuzu yapmıyor. Şimdi bir bakalım bakalım. Mahkeme. Evet ya, bakın burada da bir araya gelme enerjisi. Siz bir araya gelip konuşsanız aslında barışacaksınız ama birbirinizi sanki çok fazla yargılıyorsunuz. Ya da ya siz ya o, bir taraf bir tarafa parmak sallıyor. <clears throat> Ve şu an aranızda gerçekten çok durgun, bitmiş bir enerji var. Ama siz sezgisel olarak bu insanın kötü bir insan olmadığını da hissediyorsunuz. Sezgilerinize güvenin dedi. Ve burada bu kişi size ışık oluyor aslında. Siz de ona ışık oluyorsunuz, yol gösteriyorsunuz. Cesaret, ya iki taraftan birisi bir cesarete gelip adım atacak. Ve bu sanki aranızdaki küslüğün içinde gizli iyilikler var. Bunun farkına varacaksınız. Yani ayrı kaldığınız süreçte arkadaşlığınızın kıymetini daha net anlayabilirsiniz. Ve burada diyor ki ikiniz arasında gerçekten bir genişleme yaşanacak. Yani bu konuşmadığınız süreçte iki taraf da uzaklaşabilir birbirinden ama birbirinin yanındayken aslında ne kadar parladığınızı fark edeceksiniz ve birbirinizle bazı mesajlaşmalar paylaşacakmışsınız. Evet, anahtar kraliçesi. Bakın bu insan sizin hayatınızda bazı sorunlara çözüm de oluyor olabilir. Ve bu kişiyi hayatınızdan çıkarmak istemediğinizi ya da çıkarmanın bir hata olduğunu fark edebilirsiniz. Aynı zamanda bu kart, bir dakika hemen bir bakalım bakalım. Şimdi bu yeni bir deste. Akaşik Tarot destesi. 256'daymış.
Burada diyor ki bu kişi aslında otorite sahibi bir kadın, duyarlı, düşünceli, yardımsever birisi. Kendi otoritesine güveniyor. Yani size çok fazla üstünlük taslıyor gibi gelmiş olabilir. Ya da otorite işte böyle parmak sallamış, bir şeylerde kendi dediğini dinletmeye çalışmış olabilir. Ama ikiniz arasında duygusal bir bağlantı da var. Kötü niyetle yapmıyor bunu. Mesela bu insanın bankacılık, yatırım, gayrimenkul, yöneticilik gibi bir alanda mevkisi söz konusu olabilir. Biraz hani kariyerine bağlı da <laughs> gerçekten bu otoriter durum gerçekleşiyor veya belki siz böyle bir insansınız. O yüzden biraz karşı tarafı yanlış anlamış olabilir misiniz acaba? Evet. Sırları sır olarak saklamak. Bakın burada çok güzel bir kart verdi. Diyor ki kesinlikle bu insan sizinle barışmak ve görüşmek istiyor. Fakat bunu da bir sır olarak saklıyor ve sizin verdiğiniz sırları da bir sır olarak saklayacak ve sizi koruyacak. Çünkü siz onun için özel bir insansınız. Sıradan bir dost değilsiniz. Bu kişinin doğum gününe yakın veya sizin doğum gününüz zamanında bir davet alabilirsiniz ya da bir barışma gerçekleşebilir. Burada diyor ki bu şansı yakaladığında bırakma. Çünkü bu insan gerçekten senin iyi niyetini istiyor ve bu insanla barışabilirsin gibi bir mesaj da verdi. Eğer isterseniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.